on beş yaşında çocuklar cepheye Çanakkale Savaşı'nda katıldı mı? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi böyle bir şey söz konusu değil tabii ki. E, ama e, şunu da söylemek lazım. Bu, bu tarz şeyler e, çok da istismar konusu da olabiliyor. E, mesela on beş yaşında çocukların Çanakkale'de savaştıkları ve şehit oldukları şeklinde söylemler yanında. E, işte bugün birçok lise e, aslında şu da söyleniyor. İşte e, bizim son sınıflarımız Çanakkale Savaşı'nda e, gittiler, şehit oldular. Dolayısıyla o yıl mezun veremedik şeklinde söylemler de var. E, bunlar hem doğru değil e, hem de tabii ki olayın istismar edilmesi e, olarak da düşünüyorum ben bunu.
Hı hı.
Yani çünkü Çanakkale Savaşı son derece önemli bir savaş. Yani dünya tarihinin akışını değiştiren bir savaş.
Hı hı.
E, öyle olunca da e, hakkını vermek lazım ve ne yaşandı e, net bir şekilde ortaya koymak lazım. E, şimdi tabii ki e, bu savaşta e, lise öğrencileri savaşmadı bir kere.
Hı hı.
Hele ki on beş yaşındakiler hiç savaşmadı. Şimdi bunun bilinmesi gerekiyor. E, nereden bunu e, ortaya koyabiliyoruz? Mesela Osmanlı Devleti e, işte Almanya ile bir ittifak anlaşması yaptı iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte. Ha, ondan sonra da hemen bir seferberlik ilan etti. E, ve e, bunun neticesinde işte e, kırk beş yaşına kadar olan kişiler askere çağrıldı.
Hı hı.
Ve dolayısıyla işte e, netice itibariyle e, zaten savaşın da hemen başı olduğu için e, yeteri kadar devletin e, askeri var. E, ve e, zaten o dönemde yirmi bir yaş ve üstündekiler hal, e, muvazzaf askerlik olarak görevde bulunuyorlardı. Yani bu anlamda e, işte e, lise öğrencilerinin e, cepheye gitmeleri e, söz konusu bile değil. E, dolayısıyla bunun da çok istismarında yapılmaması lazım aslında.
Hı hı.
E, kimler savaştı? yirmi bir otuz beş yaş arasındaki e, insanlarımız savaştı Çanakkale'de. E, on beş yaş mevzu da aslında e, daha sonraki yıllarda, yani bin dokuz yüz on yedi Ağustos ayında artık e, giderek tabii ki e, asker ihtiyacının artmasından kaynaklanan bir e, durumdan dolayı e, bin üç yüz on beş doğumlular askere alındı ki onlar o, o tarih itibariyle e, on yedi yaşını bitirmiş gençlerdi.
Yani bin üç yüz on beş tarihi bin dokuz yüz yılı mı oluyor?
bin dokuz yüz yılına denk geliyor, evet.
Yani buradaki bin üç yüz on beşin on beş rakamı mı kafaları karıştırıyor?
Muhtemelen o kafaları karıştırıyor. Evet, Rumi bin üç yüz on beş doğumlu olmak sanki on beş yaşındaydılar gibi anlaşılmasına yol açabiliyor yani.
Algılanıyor.
E, böyle bir şey de yok tabii ki. Yani sonuç olarak şunu söylemek lazım. E, Çanakkale Savaşı'nda tabii çok muazzam bir mücadele vardı. Var. Çok sayıda şehidimiz var ve onlara bugün minnet duyuyoruz tabii.
Evet. Rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz onları. Onlar sayesinde bu vatan topraklarında e, rahat ve huzurlu bir şekilde yaşayabiliyoruz.
Tabii ki e, yani muhakkak e, ama diğer taraftan da şu gerçeğin de bilinmesi gerekiyor ki e, Çanakkale Savaşı'nda ne on beş yaşındaki gençler e, savaştı ne de liseler, e, lise öğrencileri savaştı. Şu olabilir, yani işte biz mezun vermedik diyen okullar için şöyle bir şey geçerli olabilir. E, çok sayıda yedek subay ihtiyacı vardı tabii ki.
Hı hı.
E, dolayısıyla eğitimli gençler, yani lise mezunları ve üniversite mezunları o dönemde yedek subay olarak askere alındı. E, ki bunlar arasında öğretmenler de vardı. E, dolayısıyla okullarındaki bazı öğretmenlerin savaşa gitmesinden dolayı derslerin aksaması ve mezun verilmemesi e, söz konusu olabilir. E, ama e, bu demek değildir ki e, lise öğrencileri e, Çanakkale'ye gittiler, orada e, şey şehit oldular.
Yani şimdi hiç eğitim almadan e, cepheye asker gönderilir mi?
E, zaten e, o başlı başına bir yanlış. Yani öyle düşünülüyor, düşünülüyor olması da büyük bir yanılgı tabii ki.
Yani şöyle bir algı var. Yani son sınıf öğrencileri işte on beş yaşında askere gittiler, direkt cepheye gönderildiler ve şehit oldular.
Evet.
Algı bu şekilde. Yani bunu bir düzeltelim. Bir de bu H on beşli on beşli türküsünden de bahsetmeni rica edecektim.
Yani işte bir yedek subayın e, şeye hazırlanması altı ay. Yani yedek subay da hemen e, asker altına alındıktan sonra doğrudan cepheye gitmiyor. altı ay en azından talim görüyor ki kaldı ki bir lise öğrencisine hiç talim yapmadan doğrudan cepheye sevk edeceksiniz ve orada hadi vuruşun diyeceksiniz. Böyle bir şey mümkün değil.
Yani bu bile bile ölüme göndermektir zaten.
Yani e, aynen öyle ve onlar zaten ne yapacaklarını bilemedikleri için yarar yerine zarar verirler.
Evet.
Orduya da <laughs> zarar verirler. E, tabii ki bunlar e, yaşanmadı. Böyle şeyler olmadı. E, dolayısıyla H on beşli işte aslında bir ağıttır o da. E, bin üç yüz on beş doğumluların işte askere alınması vesilesiyle e, o dönemde, e, evet o dönemde insanların e, bundan duymuş oldukları acıyı ortaya koyan e, bir ağıttır.
Tokat türküsü. Halbuki biz düğünlerimizde maalesef hey on beşli on beşli deyip, değil mi, bununla e, oyun oynuyoruz. Bunun bir ağıt olduğunu da aslında unutmamak gerekir.
E, evet, yani onun altyapısında ne var, onun hikayesi ne var, onu bilmek lazım.
Hı hı.
E, o, o zaman daha belki hassas olunabilir bu konularda. E, dolayısıyla tarihte aslında doğru neyse bize e, onu bilmemiz gerekiyor, onu anlatmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, diğer şeyler hamaset dolu da olsa diğer hususlar, diğer o tarz böyle e, algılar bize bir şey kazandırmaz.
Evet. Yani biz bu sohbetimizde bir yanlışı düzeltmiş olduk. Bir başka sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.